Merhaba, ben Huri Nil. Bugün sizlere korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz ve atalarımızdan getirmiş olduğumuz tüm korkularımızla ilgili bir çalışma programladım. Bunu seçmiş olduğunuz tüm konularla ilgili tekrar edebilirsiniz. Ne kadar çok tekrar ederseniz alanınızda o kadar çok şifalanma gerçekleşecektir. Lütfen gözlerinizi kapatın ve söylediklerimi tekrar edin. Sevgili korkum, kaygım ya da yargım, senden boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda, tüm atalarıma bağlantılı, tüm geçmiş yaşamlarıma bağlantılı, dünya var olduğundan itibaren geçmiş ve gelecekte senle yapmış olduğum tüm akitlerimi, kilitlerimi, sözlerimi, yaptığım anlaşmaları, hatırladığım, hatırlamadığım, bildiğim, bilmediğim tüm negatif bağlarımı şimdi kesiyorum. Şimdi kesiyorum. Şimdi kesiyorum. Ve buna bağlantılı şimdi de koruduğum, kendimi korumaya aldığım güvenlik duvarlarımla ilgili tüm bilinç kayıtlarımı, bilinç uyuşmalarının hipnotik hallerini şimdi bırakıyorum. Kendimi anlamamak adına bu korkuma, kaygıma bağlantılı önüme koyduğum, arkama sakladığım, yanıma, sağıma, soluma sakladığım kendi maskemi şimdi çıkarıyorum. Bu korkuma, kaygıma, isteğime bağlantılı şimdi şu anda bu bilinçte, tüm yaşamlarda, tüm boyutlarda, tüm zamanlarda, tüm titreşimlerde, protonlarda, elektronlarda, atom altı parçacıklarda yaptığım tüm yaratımları yıkıp, geri çekip iptal ediyorum. Hatırladığım, hatırlamadığım şu anda bu korkuma, kaygıma, yargıma, isteğime bağlantılı tüm yaratımlarımı geri çekip iptal ediyorum. En yüksek bilinçten şimdi korkuma, kaygıma, yargıma bağlantılı tüm anlaşmalarımı, sözlerimi, akitlerimi şimdi geri çekip iptal ediyorum. Şimdi değişiyor, geçmiş değişiyor, gelecek değişiyor, geçmiş şifalanıyor, gelecek, ben, bana bağlantılı bu korkum, kaygım, yargım, isteğim her neyse tüm buna bağlantılı sakladığım gizli dosyaları şimdi açıyorum.
Ve bunlarla ilgili tüm sözleri, antları, anlaşmaları, akitlerimi, kilitlerimi geri çekiyorum ve iptal ediyorum. Şimdi geri çekip iptal ediyorum. Ve yeni bilinç halimi şimdi de kabul ediyorum. Bu farkındalık yeni bilinç halimi şimdi, bugün de, yarın da ve dünümde, bugünümde, bu anımda şimdi kabul ediyorum. Ve buna bağlantılı ayağımdaki kelepçeleri şimdi çıkarıyorum. Ve buna bağlantılı elimdeki kelepçeleri şimdi çıkarıyorum. Ve buna bağlantılı tüm sırtımdaki kök çakramdan yukarı doğru uzanan yüklerimi şimdi bırakıyorum. Ve buna bağlantılı tüm çakralarımda, özellikle karın çakramda kendimle bağlantılı hazmedemediğim tüm duygu, düşünce protokollerimi şimdi geri çekip iptal ediyorum. Şimdi yeni kararımı kendi bilincime açıklıyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.